Ereğli'de otomobille gezmeye çıkan 4 arkadaş elektrik direğine çarparak kaza yaptı. Çarpmayla yanmaya başlayan araçtan kendilerini dışarıya atarak kurtulan 4 kişi yaralandı. Kaza 18.15 sularında Gülüç Köprü girişinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Alaplı istikametinden Ereğli istikametine giden 67 AD 560 plakalı otomobil sürücüsü Ömer Harbi, köprü girişinde direksiyon hakimiyetini kaybederek elektrik direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle dışarıya çıkan bölge halkı yanan araçtan çıkmaya çalışan sürücü Ömer H ile birlikte aynı araçta bulunan Sercan Oruç, Çetin Yalçın ve Burak Ertürk'e yardım etmeye çalıştı. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri ve vatandaşlar yangını söndürdükten sonra sağlık ekiplerine haber verdi.
Bir çocuk daha vardı. O burada mı? Yok.
Bir kişi daha alacak.
Bir kişi, bir yaralı daha var. Nerede o? Bir yaralı daha.
Olay yerine gelen 3 ayrı sağlık ekibi yaralılara yaptığı ilk müdahalenin ardından Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Burada bir yaralı burada mı? İkinci yaralı.
Yok. Tamam.
Burada tek yaralı var. Kapatın.
Tamam.
Tamam, burada.
Sen de şu an
Sen buna git. Abi içerideydik. Arkadaşlar nakliye konusunda görüşüyorduk.
Başından kanayan
Bir kütleme oldu. Çıktık baktık 4 kişi var arabada. İki tanesi dışarıda. İki tanesi dışarıda, bir tanesi içeride sıkışmış. Önlemimizi aldık. Ekipleri çağırdık. İtfaiye 112. Şu anda gönderdik. Gerekeni yapılıyor.
Kazada hurdaya dönen otomobil çekiciyle kaza yerinden kaldırılırken kazadan dolayı kopan elektrik teli nedeniyle kesilen elektrik Enerjisa görevlileri tarafından tamir edilmesinin ardından bölgeye elektrik verildi. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi.